Sevgili öğrenciler ve çok değerli aileleri, öncelikle aramıza katılan 5138 yeni Üsküdarlı'ya üniversitemize hoş geldiniz demek istiyorum. Üsküdar Üniversitesi'ni 2011 yılında dünya standartlarının üstünde eğitim verme idealiyle kurarken en büyük hayalimiz öğrencilerimize 21. yüzyıl becerileri, girişimcilik, yenilikçilik, işbirliği, ilişki yönetimi ve takım çalışmasının önemini öğretmekti. Aramıza katılan her yeni öğrencimize iyi bir bilim insanı ve meslek profesyoneli olmak kadar yüksek insani değerlere sahip bireyler olmalarını da tavsiye ediyoruz. Bu değerleri dört temel ilkemiz başlığı altında topladık. Eleştirilebilirlik, özgürlükçülük, çoğulculuk ve katılımcılık. Üniversitemize ilk adımı attığınız andan itibaren hayatınızın her alanında bu ilkeleri uygulamanızı bekliyoruz. Ayrıca kişisel gelişiminize de büyük katkı sağlayacağına inandığımız üniversite kültürü, girişimcilik ve proje kültürü ve pozitif psikoloji ve iletişim becerileri gibi derslerimizi de ilgiyle takip etmenizi öneririm. Üsküdar Üniversitesi yöneticileri ve akademisyenleri olarak sizlere kapımız her zaman açık olacak. Gelecek güzel günlere emin adımlarla ilerlemeniz için var gücümüzle çalışırken sizlerin de sunulan bu eğitim ve öğretim imkanlarını en iyi şekilde değerlendireceğinize olan inancımız tamdır. Yeni eğitim hayatınızın size, ailenize, ülkemize ve insanlığa başta sağlık olmak üzere mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum.